Baş katsayısı 2 olan 3. dereceden 4 terimli bir px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan x artı 1 ile bölümünden kalandan 9 fazladır. Bir polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalan dediği zaman şu ifadeyi 0'a eşitliyorduk. X eksi 2 0'a eşitlediğimizde x yerine gelecek 2 gelecek. Sonra bize p2'nin x artı 1 ile bölümünden kalan dediği zaman da bunu 0'a eşitliyorduk. Buradan da x eksi 1 gelecek. 9 fazladır diyor. Yani p eksi 1'e 9 eklediğimde p2'yi elde etmiş olacağım. Baş katsayısı 2 olan 3. dereceden 4 terimli bir px polinomu. Px polinomumuzu şöyle yazalım. Baş katsayısı 2 olacak. 2x küp artı bx kare artı cx artı d. Bu şekilde. Devamında demiş ki px polinomunun katsayılarının aritmetik ortalaması 6 olduğuna göre. Aritmetik ortalaması dediği zaman aritmetik ortalama neydi? Sayıların toplamı bölü adet sayısı. Katsayılarının diyor. Katsayıların baktığımızda 2 var, B var, C var ve D var. Bunların toplamı, ya da şuraya yazalım. 2 artı B artı C artı D. Aritmetik ortalaması dediği zaman kaç adet sayı var burada? 4 tane. 4'e bölüyoruz. 6 olduğuna göre demiş. 6'ya eşitliyoruz. Buradan içler dışlar yaparsak B artı C artı D 24. 2'yi de karşıya attık. 22 gelecek. Bunu biliyoruz. Elimizde böyle bir bilgi var. Şimdi Px polinomunun aritmetik ortalaması 6 demiş. Buna göre P0 kaçtır? P0 dediği şey ne? Buradan D değeri. X yerine 0 yazdığımızda polinomumuza sadece D kalacak. Soru bize D kaçtır diye soruyor. D'yi bulacağız. O zaman hemen şu bilgiyi kullanalım. Şuradaki P2 eşittir P eksi 1 artı 9 bilgisini kullanalım. P2 ne gelecektir buradan? P2 yazacak olursak x yerine 2 yazıyoruz. 2'nin kübü 8. 2 ile çarptım 16 artı 4b artı 2c artı d gelecektir. P eksi 1 ne gelecektir? X yerine eksi 1 yazdığımda eksi 1'in kübü eksi 1, 2 ile çarptım eksi 2. B çarpı eksi 1'in karesinden artı b. C ile çarptım eksi c ve artı d. Tamam. P eksi 1'e 9 eklediğimde artı 9 yukarıdaki ifadeyi elde ediyormuşum. Hemen yazalım. 16 artı 4b artı 2c artı d. Şu eksi 2 ile 9 artı 7 gelecek.
Artı B eksi C artı D. Bu ifadeye eşitmiş. D'ler sadeleşir. Eksi C'yi ve B'yi karşıya atalım. Buradan B bir B'yi götürdü. 3B. Eksi C artı C olarak geldi. Artı 3C. 16'yı da karşıya atarsam eksi 16 diye geçer. Karşı tarafta eksi 9 kalır. Şuraya 3 parantezini alıyorum. 3 parantezinde B artı C eşittir eksi 9. 3 ile sadeleştirdim. B artı C değerimiz buradan eksi 3 gelir. Biz neyi biliyorduk burada? B artı C artı D'nin 22 olduğunu biliyorduk. B artı C yerine yazarsak eksi 3 artı D eşittir 22. Buradan D değerimiz ne gelecektir? 25 gelecektir. Hangi şıkta? Diyarbakır'da.